Biz Bulut İnşaat olarak özellikle kamu projeleri başta olmak üzere özel işlerde 35 yılı aşkın bir şantiye tecrübemiz, 30'un üstündeki fabrika bayiliğimiz ve o yaklaşık ortalama 25 personelimizle yıllardır şantiyelere hem hizmet hem ürün tedariği sağlayan bir firmayız. Başta Emlak Konut, TOKİ, Kiptaş, İl Özel İdaresi gibi kamu kurumları olmak üzere birçok marka projede yer aldık bugüne kadar. Tabii burada saha ekibimizin gücü yanında çok da koşturmamız, yıllardır hiç şantiyeden kopmamış bir firmayız. Ve devam eden işlerde de şöyle bir etkinliğimiz var bizim. Projeyi gerçekten iyi okuruz ve buradaki 35 yıllık tecrübemizi de müşterimize aktarmak için elimizden geleni yapıyoruz. Projede tercih edilme sebeplerimizden biri de özellikle kamu işlerindeki teknik şartnamelere, ürün özelliklerine, hak ediş prosedürlerine oldukça hakim olmamız, burada gerekli ürün konumlandırmalarını yapmamız, müteahhiti doğru ürüne yönlendirmemiz de bizi tercih edilebilir sebeplerden biri olarak kılmıştır. Tabii bununla birlikte biz 3000'ün üzerinde müteahhit müşterisi olan kayıtlı ve kadim kültürümüzün bir geleneği olan esnaflığı kurumsallıkla birleştiren ve bu düsturla da hareket eden bir firmayız. Bundan da mutluluk duyuyoruz. İstanbul'da hemen hemen Gebze'den Silivri'ye kadar girip çıkmadığımız şantiye olmadığı gibi Ankara'nın birçok etkin kamu kurumlarında özellikle iş yapan müteahhitleri de süregelen yılların verdiği bir iş birliktelikle kamu kurumlarında da kalenin pazar payının çok ciddi bir bölümünü satan, aynı zamanda da metrekare bazında da yıllardır çok şükür ki birinciliği kimseye kaptırmamış bir bayisiyiz.